Ya Blood Rapper'ın profil ismine bakabilir misiniz? E-spor oyuncusu olacağım abi, değil mi?
Vural 6'dasın sen Vural 6.
Ben kaynak paketlerini indirmedim. Sizi çıplak görebilirim, haberiniz olsun.
Böyle bir şey yok.
Hayda.
Yanlışlıkla vurun. Bir dakika biz
Böyle bir şey yok abi.
Slot dolu olduğu için 6. takıma da biz geçtik.
Biz hepimiz beyaz.
Bir saniye, bir saniye yazıyorum. Bunlar rastgele slotlara girmişler. Hemen Arap bölümüne yazıyorum.
Burak, Şeyi söyler misin bir?
Arapçam var benim Arapçam var. Beni al. Beni al.
Beyaz abi, beyaz.
Beni al. Beni al. Beni kimse duymuyor mu Discord'da? Sesim mi kapalı?
Ya dur bir ya.
Oğlum Araplarla konuşacaksak Vural'la beni alın. Biz anlaşırız. Translate'e şey yapmana gerek yok.
Aynen aynen.
Atro mu geldi? Hani Atro geldi? Nerede Atro geldi? Ben Atro'nun takımındayım o zaman. Dur dur. Atro nerede? Onun takımındayım ben.
Bu arada Dost da Arapların takımındaymış.
Aga bir şey diyeceğim.
Kardeşim Dost. Efendim kanka.
Takım 14'te bayrağı basıyordu biri, onu silsin bence.
Bayrağım basıyordu.
Bayrağı basıyordu, öyle bir resim koymuş avatarına.
Hangi bayrağı basıyor kardeşim?
Şimdi
hangi bayrağı basıyor?
Neyse tamam.
Hangisi?
Ya Selahattin sen niye onu söylüyorsun sesli bir şekilde, şu an olay çıkartıyorsun.
Nerede?
Beyler.
Kendi bayrağı, kendi bayrağına basıyormuş öyle. Ya basıyor derken arkadaşlar bayrağı koyuyormuş. Bizlik bir şey yok.
Bizim bayrağı basabilir mi ya?
Bak çıkartın olayı. Hadi hadi fight'a gidelim hadi. Ben zaten
ediyor muyuz etmiyor muyuz? Kıyafet konusunda en fazla alabileceğim ilerleme bu. Gerçekten elim yapıyorum. Kıçımı Attıklarınızda çıplak olarak
Edelim abi.
tamam, hangi harita olacak bu?
Sanhok.
Abi Sanhok'ta o zaman bırak Ego yazı tura oynayacağız. Flip coin alalım şey direkt bootcamp atlayalım hepimiz oradan ayrılmayalım.
Kanka birbirimizi vurmayalım ama.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Mevzu orospuluk mu? Orospuluk abi, bırak 600 seçsinler. Hep birlikte bootcamp'e atlayalım. Geleni de sikelim, gelmeyeni de sikelim hadi. Vallahi yapalım lan. Gel abi.
Bence olabilir abi.
Ozan loot'u arttırsana loot'u. Loot'u bir arttır bir tık. Net söylüyorum, atlayın bootcamp'e ırzlarına şimdi çok fena ırkçı ya, yine ırkçı diye linç yiyeceğim. Gerçekten söylüyorum. Hep birlikte bootcamp'e atlayalım mı? Cidden ciddi yapalım abi. Bütün hepsi bizim Türk takımları. Abi baga girmeyeyim lütfen ya. Hayır.
Lan ne oluyor?
Al hadi mermiyi.
Abi lütfen düş artık. Yapma abi.
Nerede?
Abi ben nereye düştüm ya? Nereye düştüm ya?
Barış abi sana sıkanı korudum abi, sıkıntı yok.
Abi sıkın abi sıkın.
Koruyorum seni.
Abi böyle bir saçma oyun olabilir mi ya?
Vurdum kanka.
Ne oldu orada ya?
Abi bildiğin bug'dan nereye düştüm ya?
Barış'ı alın kanka, Barış.
Ben safe'im abi.
Barış neredesin?
Aşağıdayım çukurda.
Geliyorum.
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya.
Koru beni. Koru beni.
Gitme.
Abi oyunun bug'ına düştüm ben. Gelin bootcamp'te kim varsa adamlar S yönündeki tarafta.
Kanka. Siz ha Bootcamp'in S yönünde mi?
Barış.
Siz neredesiniz?
Sağda ses var.
Bir tam ortada çukurdayız aşağıda.
tamam.
Raşla buraya, raşla buraya geldim.
Bizden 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 bizden.
Acele Buraya gel, buraya gel. Bana gelin abi. Lan bize
Kit var mı abi? Kit var mı?
Hayır hayır sıkmıyor.
Bizde var.
Sıkmıyorlar.
Ya arkadaki gel.
Var, gel.
Arkadaki
Al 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 attım attım. Attım Barış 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 arkanda.
Düştü bir abi, içeride düştü bir.
Nerede abi?
Barış.
Aldım abi tamam.
Tamam.
Tamam bizden bir şey yok.
Yana bas içeri.
Oğlum bana bir birileri gene.
Çok gösterme kanka, etrafı-
Yana dikkat et.
Bekle abi canımı doldurup geliyorum bekle. Cihan hiç kimseye acıma hiç kimseye.
Yanında biri var bizden.
Geldim bas gazi.
Bu da bizden.
Aldık galiba. Almadık mı?
Al.
Bu da bizden alttan bizden geliyor.
Dışarıda da ses var.
Bizden geliyor. Bizden geliyor.
Geldim abi yanınıza.
Oynuyoruz mu içeri? Oynuyoruz mu içeri?
Tepe var,
Tepeden atan vardı kanka.
Bizimkiler bizimkiler.
Tepeye sıkıyor bizden kaçıyor. Tepe kaçıyor.
Yakalayacağım lan seni. Yakalayacağım lan seni.
Abi Yön verir misiniz?
Atsam yakalayacağım.
Çık abi tepe tepe koş tepe.
Beyler Discord çok konuşuyor Discord.
Çıkıyorum abi, tepeye
Lan çıplak var burada. Çıplak bizden mi? Çıplak bizden mi?
Ne?
Herhalde bizden mi?
Çıplak bizden mi abi?
Vur abi çıplaksa vur.
Abi tepe bizde mi değil mi?
Vur abi çıplaksa vurun geçin.
Çıplaksa vur abi.
Abi deneyeceğim.
Çıplaksa vur. Çıplaksa vur acıma.
Vur abi infazını ver.
Hop bizden
Bizden abi.
Aynen.
Tamam kaldırsınlar abi giyinsin.
Bizdenmiş. Okey. Kaldırsın benim umurumda olmaz.
Güzel, güzel.
Giyinsin abi.
Aynen.
Güzel sıkıntı yok ya.
Beyler aynen bu şekilde bootcamp temizledik. İşaret şeyini kapalım mı?
İşaret şeyi var arkadaşlar, şey var.
Konalım konalım ona konalım. Cihan biz de oyna abi.
Bizden değil Bence.
Adam.
Kim fightlıyor lan orada?
Adamlar burada vurdular birilerini.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Tepeden yedik onları. Tepeden yedik onları.
Burada adam var. Ay özür dilerim sen ne ara geldin oraya?
Bizimkiler bizimkiler bizimkiler.
Pardon pardon.
Bizimkiler abi.
Bunlar bizden mi?
MK Neş, MK Neş, MK Neş.
Bizim
Hangar bizden mi? Hangarlar bizden mi?
Hangarlar bizden mi acaba?
Göremiyorum hangarlar bizden mi? Bizden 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 hangar bizden.
Yol kenarı bizden. Oğlum dürbünü açmayınca herkes siyah ya. Başlayayım böyle oyuna.
Abi şu siyah görünme olayı var ya çok canımızı sıkmıyor mu ya?
Abi bizim birlik bence komple soldan gidelim. Bootcamp'i salalım.
Bak bak siyah görünüyor bak. Bak siyah görünüyor.
Evet.
Beyaz oluyor.
Beyler beyler benim sesimi duyan herkes bir geri tepeye çıksın.
Tamam, soldan.
Geri tepeye çıkın karışacağız burada. Sıkıntı yaşamayalım.
Bak siyah.
Geri tepeye alalım abi. Tekrardan.
Biz ne yapalım? Biz de aşağıda
Gel gel hayır hayır kanka onları bırak. Bizimkiler orada çok kalabalık. Biz beraber gezelim. Biz beraber gezelim.
Aşağıda adam var. Bu kim? Bizden mi?
Info ver, info ver, info ver.
Şurada.
Değil, siyah siyah siyah.
Baydım baydım baydım. Yat lan aşağı.
Tamam.
Helal, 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 helal.
Gelsene şu tepeye
Bizim beyazlar gitti. Buralar rushladı buralar.
Oğlum.
Rushlamak zorundayım, rushlamak zorundayım. Buralar gidiyor, buralar gidiyor.
Barış dur geliyorum. Barış.
Sisliyorum. Ben bizim adamı sisledim. Bizim adamı sisledim. Bizim adam rush atıyor, bizim adam rush atıyor. Bomba çekeceğim oraya. Kaldırsın, kaldır, kaldır, kaldır. İleriyi bombalıyorum ben. Ozan, rush atma. Bekle, bekle, bekle.
Atma abi, atma bomba, atma bomba, mezarcı oldu, atma.
Mezarcı dibimde oğlum. Dibimde, dibimde, dibimde.
Barış'ın yanında değil mi?
Mezarcı yanımda. Ben silahımı aldım abi.
Aynen aynen, tepe sıkıyor bana da. Ya şuradan bir
Kanka önümüzde adamlar var. Ozan benimle gel. Bu önümüzdeki adamları temizleyelim. Yaklaş yaklaştı.
Yapma.
Bayamadım bayamadım, canı az.
Basın sana abi, bizim takım sıkıştı. Sağdan bootcamp'in basın. Basın.
Lan ölmedi.
Takım.
Barış.
Ya hayır.
Kanka tepeden de sıkıyorlar Barış, tepeden de sıkıyorlar.
Basın abi, basın.
Abi dibimde yattı adam ya. Bir dakika. Fuck. Elimin ayağına sokayım.
Hadi alırsın, alırsın Cihan, alırsın. Bitti bu kadar. Erdem'i tutun. Gitti.
Tamam aldım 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 aldım. Adamı kaldır, adamı kaldır, adamı kaldır, adamı kaldır.
Geri gel, hiç bakma. Karşı takım beytte.
Tamam.
Yanımızdaki takım. Beytleyin adamları.
Ozan ben Ozanları bekliyorum. Abi demeyecek kolsuzluğum için sorayım.
Pembeli üstündekine söyle çalışsın abi.
Baydım baydım baydım, karşıyı bayıyorum.
Abi. Destekleyin, çıkın oynayın biraz ya. Beyler. Sağda dönüyor bütün kombat. Sağda.
Barış geri gel Barış. Barış.
Geldim geldim.
Bitmemiş oğlum, adamlar bitmemiş ki orada. Tepe kaldı zannediyorum ben bir tek.
Dur.
Karşımızda var.
Cihan.
Var, dikkatli olun.
Cihan, atlayın suya.
Bomba atıyorlar. Çözüm olmayacak.
Tepe onlarda. Egolar öldü mü ya?
Abi.
Girmiş. Bootcamp'e girmiş.
Abi sıkışmayın orada hep birlikte. Sıkışmayın. Dağılın oradan. Alan geldi. Sıkışmayın. Basın adamları artık. 8 kişisiniz ya. 3 takımız abi. Basın.
Biden bir, Biden bir.
Önümüz yakın.
Bootcamp'in sağı. Basın abi oradan.
Adamlar üzerine aşağıda bir saniye.
Alan geldi. Basmanız lazım artık ya. Ya abi basın sana. 10 kişiyiz bootcamp'in sağında. Basın artık.
Bas bas hepiniz
Alan geldi. Alan geldi. Basın hep birlikte abi. 10 kişisiniz ya. Mermisi yetmedi adamlar. Cihan hafif sağlı basın abi geçin.
Erangel Pro'yu alabilecek miyim diye düşünüyorum da zor. Ne yapıyoruz burada? Bir ileri basmamız lazım.
Lan bir şey atın, bir şey atın. Cihan'ın yanındaki. Abi Cihan basman lazım, alan geldi. Cihan tek kaldın.
Fuck. Adamlar yerde önümüze yılan yapıyormuş. Arkalayacaktım. Adamlar önümüze yılan yapıyorlar Ozan. Hepsi.
Evet gördüm. Birini
Bilmiyordum ya. Bilmiyordum.
Cihan git hafiften git Cihan, hafiften git.
Keşke rushlasaydım.
Düşürdün, bas hafiften. Kanka basman lazım. Alan
Hadi be. Oğlum adam solunda.
Kanka soldan girmeyi denesene.
Kanka.
Soldan. Cihan. Abi.
Fazla yılanlar ya.
Kit dön.
Çok fazla yılanlar ya. Çok fazla yılanlar ya.
Bunlar nereden? Bunlar denizde. Bunlar suda.
Memo abi biraz bekle. Çato gel.
Bizimkiler arkadan iki tane araba indirdi.
Şuradan biri koşuyor Türk ama. 55'ten Türkler koşuyor.
55-40 koşan var.
Oğlum biri...
Onları geçirme, geçirme onları, geçirme onları.
Geçirmiyoruz, geçirmiyoruz.
Helal be.
Geçirme.
Helal lan.
Yağdırın ben bile. Yatın abi yere gerekirse. Yatın gerekirse.
Helal.
Devam, devam, devam. Geçirme onları. Geçirme, geçirme.
Helal, çok iyi.
Gel, gel, gel. En sağa gel abi. En sağa gel. En sağa gel. Alanı ortadan.
Geldik, geldik, geldik.
Tuki, Tuki, Tuki tepeye gelin. Tuki tepeye gelin.
Geldim, geldim. Tepedeyiz, tepedeyiz.
İnmiyorsunuz, inmiyorsunuz. Kim o inen? İnen kim? Şu beyazlı geri gelsin. Şu beyazlı geri gel.
Oğlum bir takımları var. Bir takımları var. Bak.
Hiç gerek yok. Çata hiç gerek yok. Çata hiç gerek yok. Gel bana.
Kapat orayı, kapat orayı abi.
İnmiyorsun, inmiyorsun.
Helal! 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 Helal!
Aldık lan, bitti galiba.
Bitti bitti herhalde, bitti bitti herhalde. Bitti herhalde, bitti. Bitti. Bitti.
Helal be!
İşte bu be.
Let's go!
İşte bu be.
Let's go! Helal lan size. Helal lan. Bu be. İşte bu ya. Oyunun başından beri yapacağımız bu abi, helal olsun size ya.
Barış'ın sadece
Abi Arap'ın amına koyayım, video var elimde video. Bir canlı yayın açacağım, beni açınsana amına koyayım. Benim bir canlı yayını açınsana, bir video göstereceğim size. Kafayı yersiniz amına koyayım. Aç benim yayını. Aç aç, ne izleteceğim size bak şimdi bak. Direkt kız arkadaş, direkt karım gönderdi amına koyayım videoyu. Aç, şu an şok olacaksın abi.
Aç abi. Aç abi.
Abi açar mısın bir canlı yayını? Aç abi. Bak mevzuya bak amına koyayım. Direkt ben adamın izle abi şunu.
Gecikmen yok mu senin?
İzle. Bak bak izle izle.
Gecikme yok mu sende?
Yok gecikme, izle. Bak abi ne yapıyor? Allah'ın arabı ne yapıyor bak. Biz bootcamp'e atladık. Bootcamp'e beyaz kıyafetle iniyor. Bak abi. Bak yayına bak yayına. Adam beyaz kıyafetle bizim aramıza girip bizi öldürüyorlar amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi abi?
Şu videoyu bana atsana.
Abi bu video nasıl bu saatten sonra biz oynayabiliriz ki? Bak adam beyaz kıyafetle kanka al WhatsApp'tan karım gönderdi ya. Beyaz kıyafetle girmiş bootcamp orospu evladı. Girmiş bizim orada vuran adamları kesiyor bak. Bak. Böyle bir saçmalık, böyle bir orospu evladı.
Oğlum adam araya girmiş ya.
Vuran o işte. Bizi vuran o işte. Aynen aynen.
Abi biz sabahtan beri böyle bir insanlara karşı şey Atıyorum kanka sana.
Abi tamam. Gerçekten oynamayalım.
Atıyorum sana burada.
Dolayı birbirleriyle kavga etmeye başladılar.
Yok aynen.
Abi böyle bir şey Olabilir mi?
Hiç devam etmeyelim. Bence bırakalım.
Bura yani biz burada
Bu adamlar bir de yayıncı abi. Bunu yayıncıyken nasıl yapıyorlar abi ya?
Şu Discord'da toplatan 20 milyon takipçili adamlar var. 2 tane 3 tane velet 1100 izlenen adam gelmiş bizimle dalga geçiyor bizi ghost'laya ghost'laya. Bootcamp'e atlayacağımızı biliyor. Beyaz giyip adam kesiyor aramızda yani. Hani
abi böyle bir adam nasıl hala yarışmada barındırılıyor ve yayın açıyor?
Bu adam yayın açarak yapıyor bunu. Bak elimdeki videoya bak diyorum ya.
Abi.